Belediye Başkanım, bugün aramızda bizlere onur veren konuğumuz İstanbul Baro Başkanı, sevgili Başkanım Sayın Ümit Kocasakal, eski ve yeni bütün belediye başkanlarımız, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelerimiz, saygıdeğer basın, çeşitli kurum ve kuruluşların başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, A K P hükümetinin tüm antidemokratik uygulamalarına, tüm hukuksuzluklarına rağmen direnen, ayakta dimdik duran, onurlu, gururlu Cumhuriyet Halk Partililer, Uşak'tan, Eşme'den, Sivaslı'dan, Ulubey'den, Karahallı'dan ve Banaz'dan katılan sevgili yol arkadaşlarımız, Banaz Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü'nün düzenlediği Demokrasi ve Dayanışma Gecesi'ne hoş geldiniz. Programımızın bu bölümünde ilçe başkanımız Sayın Erdoğan Atasoy'u konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım. Evet, diyorum. Evet Kazımcığım, hazır mı? Sayın Başkanım buyurun. Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, başkanımın konuşmasından önce